Hey, hey, Vicky, hey, Vicky, hey, you and your Viking ways. Hey, hey, Vicky, young Viking lad, you're born to roam the ways. Sail steadfast, hold from the mast, young Vicky. For Viking son of Viking lord, as wolf and wind to cause him flight, yet fights with wit as sharp as sword, and guards the crew by day and night. Hey, hey, Vicky, hey, Vicky, hey, you Vikings true and bold. Hey, hey, Vicky, young Viking lad, just wide your nets for gold. Sail steadfast, hold from the mast, young Vicky. Hey!
Geçen bölümde Bulgarları Buldoza'nın adamlarından koruyan kahramanlarımız zor anlar yaşadılar. Buldoza'nın duvar kırıcısı neredeyse işe yarıyordu. Tabii Viki'nin ikinci bir duvar fikrini hesaba katmamışlardı. Her şey yolunda ama şimdilik.
Sanırım rüzgar istediğimiz yönde.
İyi, öyleyse ben hemen gideyim.
Kendine dikkat et oğlum.
Endişelenecek bir şey yok baba. Merak etme, haberleşebiliriz.
Biliyorum, yine de dikkat et. Gorm ve diğerleri çekmeye başlayın hemen.
Tamam reis, seni duyduk.
Bol şans Viki, iyi uçuşlar. Alo, ben Halvar. Beni duyuyor musun Viki? Viki, Viki, cevap versene Viki, Viki.
O olmadan da duyabiliyorum baba. Duyuyorum.
Tabii ki. Hadi uçurun şunu, hadi çabuk olun.
Reis nedense bugün ses tonu çok yumuşak.
Ben Viki, ben Viki. Duyabiliyor musun baba?
Evet, duyabiliyorum oğlum. Başının dönmeyeceğinden emin misin?
Eminim, çok iyiyim baba. Etrafa bir göz atayım. Neler olduğunu görünce seni ararım, tamam mı? Aa, işte buldozanın Her şey yolunda gibi baba. Fakat yakından da bakacağım, tamam mı?
Fazla yaklaşma Viki. Duydun mu?
Yine bir şeyler yapıyorlar gibi. Çok garip. Tahta bir at. Ben Viki baba, tahtadan bir at yapıyorlar.
Pek anlayamadım. Ev mi yapıyorlar dedin?
Yok, bir at yapıyorlar.
Neden acaba?
Bilmiyorum ama çok büyük baba. Flek'teki evimizden bile büyük.
Daha hızlı. Duydunuz mu beni? Daha çabuk. Size daha çabuk olun dedim. O Vikingli çocuk casusluk yapıyor ama ne yaptığımızı öğrenemeyecek.
Haklısınız, gereksiz şeyler yapmanın sırası değil, öyle değil mi?
Ama hani bu plan çok gerekliydi.
Biliyorum, sadece heyecan yaşatayım dedim. <laughs>
<laughs> Casusluk yapmayı görür.
Hadi çabuk atın şu okları, çabuk!
Baba, baba, ok atıyorlar, geri çekin.
Tamam Viki, hemen çekeriz. Dinleyin, Viki'yi geri çekin hemen.
Başı belada.
Orada öyle durmayın. Hadi izleyin beni çabuk, hadi.
Tamam.
Daha çabuk.
O çocuk kaleye geri dönüp diğerlerine gördüklerini anlatacak.
Evet, merak etme şef. Bir çocuk stratejimizi çözmeyi asla başaramaz. Bunun için planımız çok dahi yani efendim. <laughs>
Evimiz kadar büyük bir at mı demiştin?
Onu gördüm baba. Bugüne kadar gördüğüm en büyük şeydi.
Neler planladıklarını çok merak ediyorum Alvar.
Endişelenmeye gerek yok. Duvar delme makinesi için kestikleri ağaçları değerlendiriyorlar. Hepsi iyi marangoz.
Belki ama Buldoza ve adamlarının boş yere böyle bir şeyle uğraşmayacaklarından eminim. Sence ne yapıyorlar Viki?
Bilmiyorum baba ama yine de onları gözümüzün önünde tutmalıyız.
İyi bir işçilik.
Evet, iyi bir at ve ilginç bir yönü var. Yani içi. Bakalım mı?
Evet, bakalım ne yaptın?
Nasıl şef?
Güzel, 50 kişiyi alır. Bu işimizi görür sanırım.
Evet, hem de fazlasıyla.
Bu gece adamları ata bindirin ve Vikinglerin gözetlemediğinden emin olun.
Peki, bir şey sorabilir miyim size?
Ne soracaksın? Çabuk ol, vaktim yok.
Düşündüm de harekatı ben yönetir ve başarılı olursak beni terfi ettirebilir misiniz?
<sighs> Vikingleri elime geçirmek için sabırsızlanıyorum.
Evet, onları ele geçireceğimiz için düşündüm de...
Senin planın sayesinde Vikingler beni aşağıladılar.
Oh, evet, bu sefer başarısız olmayacağı söz veriyorum.
Aa? Oh. Ah! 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 Buldoza geliyor. Halvar çabuk olun. Buldoza ve adamları geliyor. Bakın çabuk olun. Yanlarında at da var.
Ne? Hadi arkadaşlar. Neler oluyor?
Atı görmüyor musun?
Şef, biraz olsun gülmen daha ikna edici olacak bence.
Gülmem için hiçbir neden yok. Sayende uzun süredir gülemiyorum.
Biliyorum fakat planın işlemesi için dostça görünmelisin. Onlarla konuşurken kibar olmayı unutma sakın.
Artık istemiyorum. Bu banyo yapmak kadar iğrenç bir şey.
Fakat sadece planın işlemesi için yapacaksın şef. Biz senin nasıl bir kirli çıkı olduğunu biliyoruz.
Hı?
Namına leke sürülmez. Fakat onlara karşı kibar davranmazsan Vikingler durumdan şüphelenecek ve atı kabul etmeyecekler. Aslında bayrağı siz taşısanız çok daha iyi olur.
Yani beyaz bayrağı ben mi taşıyayım?
Evet, teslim anlamına gelir. Bunu anlayacağınızı biliyordum. Gerçekten teslim olmayacağız.
Ver şunu.
Şimdi de biraz gülümsemeniz gerekiyor galiba.
Ha, tamam ama gülümsemeyeceğim.
Gülümse reis. Evet, çok iyi, çok iyi. Bu kadar yeter efendim.
Şu işe bakın. Buldozer'ın elinde beyaz bir bayrak var.
Bu iş biraz zaman aldı. Sonunda Vikingleri yenemeyeceğini anladı.
<laughs>
La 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 la, la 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 la.
<laughs> Sonunda mutlu sona ulaştık.
Yey!
Hey, Flekli Halvar, dinle beni. Seni adi aşağılık sürüngen, iyi dinle.
Kibarlıkla bunu kastetmemiştim.
Haklısın. Halvar, kulaklarını iyi açar mısın lütfen? Bir şey söylemem gerekiyor sana.
Daha iyi ama henüz olmuş sayılmaz. Hiç doğal değil. Hem de hiç ikna edici değil. İkna edici olduğunu göreceksin şef. Hadi dene, lütfen dene.
Halvar, beni duyuyor musun Flekli şeytan?
Seni açık ve net duyabiliyorum Buldoza. Sonunda teslim olmaya karar verdiniz galiba, öyle değil mi?
<laughs> Teslim mi? Hayatta teslim olmam. Aşağıda olsan görürdün, seni parça parça edeceğim.
Ya hayır, hayır şef, hayır.
Kendimi kontrol edemedim. Teslim olmayı duyunca aklım başımdan gitti.
Hala ne söyleyeceğini çok merak ediyorum. Yoksa teslim mi olacaksın?
Bu anlamsız savaşa artık bir son vermenin zamanı geldiğini düşünmüştüm. Barış içinde yaşayabiliriz.
Senin de bizim gibi eve dönmek istediğini biliyorum. Öyleyse el sıkışalım ve bundan sonra dost kalalım. Ne dersin Halvar?
Sonunda aklının başına gelmesine gerçekten sevindim Buldoza. Evet, biz de evimizi ve karılarımızı özledik.
Sevindim Halvar. Başınızı epey ağrıttığımız için size küçük bir hediye hazırladık. Bu hediyemizi kabul ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlığımızın simgesi olarak Halvar.
Bizim için yaptığınız at gerçekten çok güzel olmuş.
Yani hediyeyi kabul edecek misiniz?
Evet, memnuniyetle Buldoza.
<laughs>
Hediyemizi kabul ettiğiniz için çok sevindik. Şimdi yapmanız gereken şey kapıları açıp atı içeri sokmamıza izin vermek efendim.
Evet, kapıları açabiliriz sanırım. Hadi Fax.
Ya baba, dinle.
Ne var oğlum? Bir sorun mu var?
Bana göre bu işte bir iş var. Dinle beni şimdi.
Ha, içeri almamızı istemiyor musun?
O atta garip bir şey var. Hissedebiliyorum bunu.
Fakat o kadar çok uğraştıkları bir hediyeyi nasıl reddedebilirim?
Hediyeyi kimin verdiğini unutma. Buldoza verdi. Bir düşünsene bize neler yapmıştı o.
Düşününce biraz şüphelenmeye başlamıştım.
Baba bir gün bekleyelim. Bir şey olmazsa atı yarın alırız içeri, tamam mı?
Söylediklerim mantıklı görünüyor Viki ama Buldoza'ya ne diyeceğim ben şimdi?
Bir şey uydurursun sen.
Ne?
Kapıyı neden açmadılar?
Lütfen biraz kibar ol şef.
Halvar, hediyeyi vermek için sabırsızlanıyoruz. Ve el sıkmak için tabii. Kapıyı açacak mısın yoksa?
Yo, bugün olmaz. Biraz geç oldu. Hepimiz çok yorgunuz. Fakat neden yarına kadar beklemiyorsunuz ha? Ne dersiniz?
Benden beklememi mi istiyorsun?
Sadece yarına kadar. Oğlum Viki düşündü de bu ata yeteri büyüklükte bir yer bulabilir miyiz diye yani.
Baba!
Bu ata bir yer açmamız gerek. Yanlış anlamayın. Yarına kadar bekleyelim lütfen.
Beni kızdırıyorsun Halvar şimdi.
Yo hayır hayır şef.
Bugün alsan iyi olur dostum.
Bir gün geç alsak ne fark eder dostum?
<laughs> Onu parçalayacağım.
Oh, yo hayır hayır şef, sakin ol, fazla istekli görünme.
Peki. Bak dostum, yarın sabah döneceğim. Bu gecelik atı bırakıyoruz. Kampa götürmek zor olacak.
Merak etme, biz yüke göz kulak oluruz, bundan emin olmalısın.
Yarın sabah erkenden görüşürüz. Atı içeri aldığınızda çok memnun olacağız. Hadi bakalım, gidelim.
Biraz ayaklarımızı uzatalım.
Ay.
Böyle çok daha iyi.
Evet, iyi fikir.
Evet, iyi oldu ya.
Viki'yi duydunuz değil mi?
Evet, duyduk.
Gördüklerinden emin misin Viki?
Elbette baba, onları gözlerimle gördüm.
İşe bak, neredeyse onların oyununa geliyorduk. İyi iş becerdin oğlum.
Sizce ne yapabiliriz?
Bir fikrim var. Atı ateşe verelim. Buldozanın adamları dışarı çıktığı zaman da teker teker haklarız. Nasıl ama iyi fikir değil mi? Söyler misiniz?
Bu olmaz. Onlar sadece emir kulu.
Buldum, evet. Birazcık şansa ihtiyacımız olacak.
Anlat Viki.
Planın nedir?
Planım çok basit. Büyük bir ağ yapıp atın üstüne atacağız. Böylece askerleri incitmeden yakalamış olacağız. Ve bize de zarar gelmeyecek.
Her zamanki gibi mükemmel. Vikingler ancak gerektiği zaman savaşır. Bizim hayatlarımız da bu şekilde tehlikeye girmemiş olacak. Diğerlerinin de yardımınıza ihtiyacım var majeste. Şehirdeki bütün halatları toplayın lütfen. Onlardan büyük bir ağ yapacağız.
Tamam Halvar, bana güvenebilirsin. Emri şimdi vereceğim.
Ne zaman aklıma savaşmak için bir plan gelse Viki barışçı bir yol bulur hemen.
Umarım ağ buldoza dönmeden önce yetiştirebiliriz.
Ellerinden geleni yapıyorlar. Ben onu durdurmanın bir yolunu bulurum.
İşte geldik Halvar. Hala uyumuyorsun değil mi? Dostluk hediyemizi vermek için çok sabırsızlanıyorum. Hazır mısın? At için yer hazırladınız mı dostum? Ben Fleck köyünün cesur ve akıllı reisiyle el sıkışmak istiyorum.
Daha bitirmiş sayılmayız buldoza. Nereye koyacağımıza karar veremedik.
Hediye vermem için beklemem mi gerekiyor? Artık sabrım kalmadı.
Oo, hayır şef, biraz daha sabret.
Eğer planın işe yaramazsa seni böyle yapacağım Sinsibat. Halvar, neden benim gibi sabırsızlanmadığını merak ediyorum. Yoksa sizin için hazırladığımız atı kabul etmek istemiyor musun?
Yo yo hayır buldoza, yanlış anlama. Ben yediğini kabul etmemekten bahsetmiyorum.
Öyleyse şu kale kapılarını açın artık.
Doğruyu söylemek gerekirse buldoza, adamların pek emin sayılmazlar. Yoksa ben hemen içeri alırdım.
Sen onların reisi değil misin Halvar?
Evet öyleyim. Beni köşeye sıkıştırdı. Fakat bizim nasıl karar aldığımızı bilmiyorsun. Oy birliği olması gerekiyor. Yani herkes kabul etmek zorunda. İçlerinde...
Bundan daha sağlam bir tahta at asla bulamazsın. En iyi odundan yapıldı. İçinde 50 kişi taşıyacak kadar sağlam. Demek istedim ki...
O canavarı gemiye yükleyip Flek'e götürmemizi nasıl beklersin bizden ha?
Hala beni aşağılıyorsun.
Hayır. Fakat sen buna alışıksın Buldoza.
Hayır şef, her şeyi mahvedeceksin.
Seni mahvedeceğim. Ne zaman iyi bir fikrim var desen ve gelsen ben de bunu kabul etsem mutlaka işler ters gidiyor.
Bunlar sadece rastlantı.
Bu atı hazırlamak için 10 gün boyunca güneşin altında çalışıp durduk. Sizse kabul etmiyorsunuz, içeri bile almıyorsunuz. Bu hiç hoş değil Halvar.
Sana söyledim, bana kalsa atı hemen içeri alırdım fakat diğerlerini ikna etmek için zamana ihtiyacım var. Yarın içeri alabileceğimizden kesinlikle eminim.
Fakat yarın erkenden Halvar. Yani şafak sökerken, tamam mı?
Peki tamam. Yarın sabah cevabımı bildiririm.
Cevabın evet olsa iyi olur Halvar, yoksa karışmam.
Hadi gidelim şef, gidelim.
Hediyemi kabul etmezsen bunu hakaret kabul ederim. Yarın görüşürüz. Şafak sökerken.
Olanlar için üzgünüm.
Sadece bir gün kaldı. Biraz daha sabredin.
Bu gece ağ bitmiş ve kullanıma hazır olmalı. Çabuk olun, daha hızlı. İyi iş çıkardınız. Atı içeri alabiliriz.
Hey, yaşasın! Yaşasın!
Sanırım harekete geçti.
Evet öyle.
Tamamdır. At yerinde. Şimdi ipleri kesebilirsiniz. Siz içeridekiler beni dinleyin. Orada olduğunuzu biliyoruz. Gönüllü olarak dışarı çıksanız iyi olur. Yoksa sizi kendi yöntemlerimize çıkarırız.
<laughs>
Yaşasın.
Haha, sudan çıkmış balığa döndüler. <laughs>
Adamlarım oradan çıkmak için sabırsızlanmıştır.
Evet reis, onları mahvedecekler. <laughs> Oh, atı içeri almışlar, at içeride.
İşimizi kolaylaştırdılar. Çabuk, kaleyi ele geçirmişler bile.
Oh, oh.
Orada ne yapıyorsunuz siz? Kapıyı açın. Size söylüyorum. Ne oluyor? Hipnotize edilmiş gibi öylece duruyorlar.
<laughs> Günaydın Buldoza. Hediyen için sağ ol. Akıllıca bir plandı ama ne yazık ki biz daha akıllıyız. Vikinglerin cesur oldukları kadar akıllı olduklarını da unuttun.
Bunu yanına bırakmayacağım. Seni geri zekalı herif. Vikingler beni aşağıladı.
Çok acıklı. Kendini topla Buldoza. Sen bir lidersin Buldoza. Unutma bunu.
Liderlik sakalımı yoldum ve aşağılandım. Lider olmayı hak etmiyorum ben. Sanırım bir daha savaşmak veya ülke fethetmek istemem.
Bu harika Buldoza. Artık seninle dost olabiliriz. Hadi kaleye gel, bize katıl. Senin orada dışarıda yapayalnız kalmanı istemiyoruz.
Askerlerin geceleri çok korkunç olduğunu söyledi. Dediklerine göre ortalık baykuş sesleri ve kurtların ulumalarıyla inliyormuş. Oo!
Yaptıklarıma rağmen davet mi ediyorsunuz?
Haklısın fakat kaleyi fethetmek isteyen biri olarak değil, dost olarak geleceksin.
Bana güvenebilirsiniz. O işleri bıraktım artık. Savaşmaktan yorulmuştum. Davet ederseniz sizinle Flek'e bile gelirim. Veya siz bize gelin. Artık zorluk çıkarmayacağım. Bunun kanıtı olarak sakallarımı bile kesebilirim.
Öyleyse ben de kendi sakalımı keserim.
Sakalını kesmek mi?
Bu kesinlikle imkansız. Sakalın yokken seni asla ciddiye almam reis.
Neden ki? Bana yakışır.
Böylece Buldoza ve ordusuyla uzun süredir devam eden savaş sona ermişti. Vikingler Flek'e dönmek üzere yelken açtılar. Kral ve bütün halkı kahramanlarımızı uğurlamak için geldi. Her şey tatlıya bağlanmıştı.
Schiff ahoi, Schiff ahoi, Schiff ahoi, Schiff ahoi, auf dem Meer kennen wir uns aus. Unser Schiff folgt dem Wind und fährt in die Welt hinaus.